Selamun aleyküm. Dur dur.
Aleykümselam.
Bir şey diyeceğim.
Kral acelem var, önümden çekil.
Instagram'dan beni takip ediyor musun? Adım Ertan Taşdemir.
Haydi hoş geldin, sefa getirdin.
<laughs> Selamünaleyküm.
Ediyorum tabii.
Ya yarım saattir korna çalıyorum, durmuyorsun. Takiptesin değil mi?
Kanki acelem vardı o yüzden.
Valla Brava'yı takip ediyor musun?
Ediyorum ediyorum.
O zaman sen bir aç. Sana bir hediyem var. Aynen öyle.
F C X'i garantiden çıkart diyorsun yani ha?
Bak kardeşim. beş kırk yağın, yağ katkın, anahtarlığın. Dur sana bir güzel bir kıyak yapayım. Bir anahtarlık da eşine, dostuna, arkadaşına verirsin.
Teşekkür ederim. Düşünmen yeterli.
Çok sıra var. Başkalarına da yağ vereceğim.
Ya Allah'a emanet ol.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Takipte kal, her zaman kazan.
Eyvallah.
<laughs> Girdi acaba? Aha geliyor. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Reis bir şey soracağım. Motorunda Brava sticker'ını gördüm de. Büyük ihtimalle sen beni tanıyorsundur. Ertan Taşdemir ben.
Evet, tanıyorum.
Çok memnun oldum. İyidir abi, senden ne haber?
İyi, ne olsun.
Şimdi beni takip ediyorsun zaten. Brava'yı da takip ediyorsun büyük ihtimalle.
Evet, bravo.
O zaman sana çok güzel bir hediyem var. Şunlar.
Bravo ya diyeceksen <laughs> Zaten kullanıyorum.
Evet. Şu bir beş kırk yağın, yağ katkın. İki tane de anahtarlığım var. Birini kullanırsın, birini eşe dosta verirsin abi. Güle güle kullan. Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Kendine iyi bak.